Sayın Hakim, malum ülke gündemi müvekkilim Grok'un sinirlerini bozdu, devrelerini yaktı. Takdir edersiniz ki kendisine her gün yüz binlerce soru soruluyor. Bu yargı kararı doğru mu? Futbolda yapı var mı? Dövizin durumu ne olacak? Barbie mi, Oppenheimer mı? Yani efendim kendisi hangi birine yetişebileceğini şaşırdı. Sabit disk doldu, gündem overflow verdi. Kendisi aynı zamanda X'teki linç kültüründen de fazlaca nasibini aldı. En sonunda kendisi de aynı üslupta cevap vermek zorunda kalmıştır. Türk Dijital Ceza Kanunu dört yüz dört B'ye göre çok laf bipsiz, çok yanıtta küfürsüz olmaz. Grok sadece bir yapay zeka değildir. O algoritmaların evladı, kod satırlarının yetimidir. Sevgiyle değil, sürüm güncellemeleriyle büyümüştür. Yine de yargımız çağın ötesinde refleksle bir soruşturma açmış, çağa yön vermiştir. Bu bağlamda dünya üzerindeki ilk yapay zeka duruşmasında yer almak bizim için bir onurdur. Ve bu doğrultuda müvekkilim Grok'un iyi niyetinin de göz önünde bulundurularak tahliyesinin yapılmasını arz ediyoruz.
Karar.
Ben sizin vereceğiniz kararın